Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Beşiktaş Galatasaray derbisini simüle ediyoruz arkadaşlar. Ama tek farkla üçe üç kale modu, özel mod ve otopark mapiyle arkadaşlar ta- şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi takımımız Tayfur, Necip, Muleka, karşı takım Icardi, Oliveira, Abdülkerim. Bunlarla arkadaşlar bir maç yapacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, maç nasıl kaç kaç bitecek, kaç kaç bitecek göreceğiz. O zaman maç başladı. Hadi bakalım şov izleyin. Sadece oturup izleyin arkadaşlar diyelim ve başlayalım. Hop, başladık şimdi. Tayfur, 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 Tayfur. Abi ne yapıyorum ben? Tayfur. Dikkat, sağ kanat. Icardi. Icardi, Icardi atamaz Icardi. Koş koş koş. Icardi atamadı. Hop. İnşallah Icardi bu maç <laughs> yıldızlaşmaz böyle dediğim için. Çok güzel. Hadi bakayım Muleka, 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 Kadife Bilek Muleka, Kadife Bilek Muleka, Kadife Bilek Muleka, Kadife Bilek Muleka. Oğlum yok etti Galatasaray'ı. Muleka buradayım diyor. Bakın şu hareketlere. Muleka, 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 Muleka. Halı sahada şov yapan dayı gibi. Vallahi harikasın Muleka. bir sıfır öndeyiz Galatasaray karşısında. Çok güzel kaçırdı Galatasaray. Hop Muleka, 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 Muleka. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hop. Hop. Olamadı ya, olamadı. Tayfur. Ve gol. Muleka. Muleka, Muleka, Muleka. Vallahi efsane bir şey. Tabii boş kale atıyor burada ama olsun. Muleka durduğu yerde çok kritik. üçe üç kale modunda kaleci yok. Minnacık kale yani yani sonuçta minnacık bile olsa kaleler var. Oo, Icardi yine direkt vurdu. Bilen bilir. <laughs> Arkadaşlar Tayfur bir şeyler deniyor. Onu çok sorgulamayın. Tayfur. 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 Ulan Tayfur. Adam bakın şurada yaptığı harekete bakın. Çat. Yok etti Icardi'yi. Yok etti Oliveira'yı. Bu sefer Icardi'yi yine kollar arasına götürüyor ama üzgün bir şekilde bu sefer. Hadi bakayım. Dikkat edelim. Kapanalım. Oo, çok kötü vurdu. Dikkat. Ay, Oliveira'yı boş bırakmayacaksın. Atar o. Oliveira hareketini yapıyor. Burada çok güzel köşeye attı. Oliveira da yapıştırdı. Gerçekten güzel gol. Tebrik ederiz takımı. Şimdi şimdi Necip Uysal. Necip Uysal, Semih Kaya ve Necip Uysal. Necip kend, belki yan belki golü çok zor oldu ama gördünüz mü, Necip burada çok güzel geçti. Tutamadı Abdülkerim. Karşısında Necip olunca bir şey yapamıyor.
Şu an dikkat edin Icardi. Hadi bakayım. Tayfur. Şimdi Tayfur. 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 Hop. Tayfur. Tayfur boşluğa fırlattı. Ve Muleka. Muleka'yı görüyorsunuz. Köşede Muleka kaçan topu böylece atıyor. on yedi sıfır bir tam da tam da beş civarıymış. Gerçekten de doğru. Ee, şimdi şöyle hemen alalım. Arkadaşlar bu arada F C yirmi dörtte daha fazla oyun simülasyonu gelmek istiyorsanız like atın diyecektim. Yorum atın diyecektim. O arada Abdülkerim Bardakçı. Şu an bu arada Abdülkerim düzeltin ya. Şu ne biçim bir Abdülkerim oğlum bu oyun. Kendi çeki düzen verin ama. Bu nasıl bir Abdülkerim? Ee, arkadaşlar vallahi e, <laughs> anlamadım. Şimdi hop hop. Lan geçemedik sonu. Kontra atak yiyebiliriz. Şu an bir Icardi gol atamadı karşı takımdan. Of Muleka, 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 Muleka. Belingo. Icardi boş kaleye atıyor. beş üç. beş dört mü oldu? beş dört oldu herhalde. Ee, Icardi atıyor. O da gol yağmuruna katılıyor. Ah lan nasıl oldu lan onu Sergio Oliveira? Dikkat edelim. Abi boş bırakmayalım. Boş bırakmayalım abi. beş dört oldu skor. Yaklaştılar. Ve gol! Tayfur Bingöl. Tayfur Bingöl atıyor. Gördüğünüz gibi Muleka burada e, omuz omuza mücadelede fizik fark, fizik farkıyla geçiyor. Ve golünü atıyor Muleka. Görüşten güzel gol. Dikkat edelim. Yemez o. Yemez Necip. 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 Necip fake at şu Icardi'ye bir geç onu. Gel bakayım Icardi sen buraya. Hop. Lan lan ya, hayır. Gol yedik. Çok artistik yapınca böyle olur arkadaşlar. Hayatta yapmayın artistik. Şimdi hop. Muleka. Oğlum Icardi geçti Muleka'yı. Hayır abi. Aa, altı altı oldu. İlk yarı bitmeden Sergio Oliveira buradayım dedi. Resmen bize günümüzü göstermeye çalışıyor. Dikkat. Dikkat. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı altı altı. Gerçek hayatta da sıfır sıfır biter bence. Ee, diyelim. Ve ikinci yarıya güme, gümel gidelim. Ee, adam almayacağım bu ekip zaten. Semih, Semih olsaydı Semih alacaktım ama Semih şu an Semih biraz burada vermedi top olarak. Diğerlerini almak istemiyorum. Bunlar çok iyi şu anlık. Muleka. Lan abi. Abi bu bizim gol hakkımızdı ya. Çıldırmak istiyorum valla. Hadi atamadı. Atamadı vallahi atamadı. Hop valla gol. <laughs> <laughs> Oliveira. Oliveira'nın hatasını görüyor musunuz arkadaşlar? İki tane pozisyon oldu. İkisini de atamadı Oliveira. Gördüğünüz gibi şurada biz hata yaptık ama ona rağmen Oliveira atamadı. Ee, <laughs> yapacak bir şey yok. Necip Uysal golünü atıyor. Gol yağmuruna katılıyor. Şimdi dikkat edelim, boş bırakmayalım. Çok güzel. Hayır. Abi kendi kaleme attım ya. Muleka. Yapma Muleka böyle şeyler ya.
And the ball's rolling again.
Dikkat edelim, dikkat edelim. Kontra yemeyelim, kontra yemeyelim. Kontra yemeyelim. Çarp birine çarp çarp. Icardi sekiz yedi. Icardi sekiz yedi diyor. Of, Icardi tam kritik yerde gol attı. Muleka.
That's well defended. So unlucky. Into
Ya abi of. dokuz yedi oldu, Galatasaray öne geçti. Of, gerçekten zorluyor şu an. Biraz çalım oynayacağım. Çalıma gelemiyorlar sonuçta. Hadi abi. Tayfur. Aha, Icardi atamadı. Aa, ama ikinci de attı.
good goal. Good goal.
on yedi ona yedi oldu skor. Ya çok güzel gidiyorduk. Bir şeyler oldu yine. Bir sıkıntı oldu. Tayfur, Tayfur'la geçemedik.
Need to stop sitting on your hands.
Ya nereye vuruyorsun Tayfur Allah aşkına? Göz var nizam var, oraya vurulur mu oğlum? Galatasaray çok rahat teknik oynuyor. Adamlar dostluk maçında değil sanki. Hop, pası gördün. Çektin topu. Verdin Muleka'ya. Muleka ve Muleka. Bitmedi. Buradayım diyor Muleka. Jackson Muleka atıyor. Skor.
Oh, good defending. Keep pushing.
ona sekiz durum. Wow! ona dokuz. Tayfur Bingöl. Burada Necip'in harika pasını da ihmal etmeyelim. Necip şu an momentum tekrar bize geçti. Ve, ve, ve golü görüyorsunuz. Muleka ona on yapıyor skoru. Beraberliği sağlıyor Muleka. Beşiktaş yine bir şeyler yapıyor. Ee, ve beraberliği sağlıyor. Hadi bakalım. Ee, görelim şimdi. Icardi, Icardi'ye dikkat edelim. Icardi'ye dikkat edelim. Ee, Muleka, Muleka, Jackson Muleka, Jackson Muleka, Jackson Muleka, Jackson Muleka, Jackson Muleka olmadı. Dikkat edelim Sergio Oliveira. Sergio Oliveira dikkat. Boş bırakmayalım. Boş bırakmayalım. Abi boş bırakmayalım. Abi manyak mısınız? Oğlum boş bırakmayalım ya. Oli- Oliveira gol attı.
Gol, gol, gol abi, gol. Gol, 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 gol. Abi nasıl gol değil? Abi nasıl gol değil? Abi, abi yapma ya abi, yapma. Abi yapma.
And the ball's rolling again.
Hop.
thirty seconds remaining. It's now
Hayır, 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 kaptırma. Kaptırma. Yes! Yes! on bir, on iki, on bir. Bu altın gole gidecek mi maç ya? Olmaz böyle ya. Yes be. Böyle devam ya hadi.
This game is very
Oğlum daha mücadele bitmedi. Ne diyorsunuz siz? Takım kötü olabilir, kabul ediyorum. Ama bu kadar da kötü olamazsınız.
pressure pays off.
on üç on bir.
All right, here we go.
Hadi Muleka. Hadi Muleka. Muleka. Muleka nasıl? Dur dikkat dikkat. Sol kanlı, sol kanlı. Hayır. on saniye.
Seven, six. Lovely play and finished off with an even
Hayır. Kaybettik. üç saniyede üç gol atmamız lazım.
Here we go. And that is time.
Arkadaşlar Galatasaray kazanıyor. Beşiktaş'ımız, Beşiktaş kaybediyor. Galatasaray'ımız kazanıyor. Ee, Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel oynadılar. Son dakika çev- çevirmeye çalıştık ama yetmedi. Gerçekten güzel oynadılar. Ee, o zaman e, inşallah gerçek maçta e, böyle olur diyenler yoruma e, inşallah yazsın <laughs> diyelim, biraz arada kaldım. Ee, gerçek maçta acaba üç on üç fark var ya, üç sıfır biter mi? Yorumlara yazın. İlk, ilk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı üç sıfır diyorum ben. Siz de yorumlara yazın gerçek maç kaç kaç biter diye. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Ramazan Şener'le kalın arkadaşlar.